Kocaeli'nde aşı oranları artıyor fakat buna rağmen vaka sayılarında da artış gözlemleniyor. Uzmanlar ise bu durumun rehavete kapılan vatandaşların maske, mesafe ve temizlik kurallarına uymamasına bağlıyor.
Geldiğimiz noktada vakaların çoğunluğu aşısızlar. Özellikle hastane yatışlarının, yoğun bakıma yatışlarının maalesef hayatını kaybedenlerin ezici bir çoğunluğu ya aşı olmamış ya da dozları eksik olarak yapılmış vatandaşlarımız. Şöyle, Şubat, Mart'ta yapılan aşıların artık etkinliği gitgide azalmaya başladı. Antikor seviyeleri düştü. Mutlaka tamamlayıcı dozların yapılması lazım. Bu konuda özellikle çalışmalar yapıyoruz. Bizim iletişim merkezinden ulaşmaya çalışıyoruz. Bütün vatandaşlarımıza aşısı gelmiş, 3. doz aşısı ya da dozları tamamlamış vatandaşlara ulaşmaya çalışıyoruz. Ve aşı randevusu planlıyoruz ya da mobil aşı ekiplerimizle gidip aşılarını yapmaya çalışıyoruz. Aşı oranımız kötü değil ama istediğimiz seviyede değil. Özellikle ikinci dozda çok kısa bir sürede mutlaka mavi olmamız lazım Kocaeli olarak. Bu insan sirkülasyonu olduğu bir ortamda virüsün yayılması çok hızlı olabiliyor. Onun için tedbirlerde en ufak bir taviz olmaması lazım. Maske, mesafe, hijyene dikkat etmemiz lazım ve mutlaka aşı olmamız lazım. Kocaeli'ndeki yoğun bakımların çoğusu, hatta medyaya yansıyanların çoğu aşı olmamış, ezici çoğunluğu aşı olmamış ya da eksik doz olan vatandaşlarımızla. Yani dozlarını tamamlamış vatandaşlarımızın yoğun bakıma düşme ihtimali son derece düşük. Özellikle bunu vurgulamak istiyorum. Önce kendimizi sevelim, kendimizi koruyalım, ailemizi koruyalım, ailemizi sevelim. Bunun da yolu tedbirlere uyarak mutlaka aşı olmaktan geçiyor.
Yoğun bakımlar boş mu peki?
Ya boş diyemeyiz tabii ki ama öyle bir kaotik bir ortam yok. Olağanüstü bir yoğunluk yok. Ama bu olanların da çoğu dediğim gibi aşı olmamışlar ya da dozları eksik olan vatandaşlarımız. Okullarda böyle zaman zaman tabii ki vakalar çıkabiliyor ama herhangi bir şekilde eğitimi aksatacak herhangi bir durum söz konusu değil. Çok çabuk müdahil oluyoruz. Hemen izolasyon kuralları uygulanıyor. Okullarda milli eğitimle ortaklaşa çalışıyoruz. Anlık bilgi paylaşımı yapıyoruz. Diğer yandan özellikle 12 yaşından üstündeki gençlerimize, çocuklarımıza aşı programları yapıyoruz. İl Sağlık Müdürlüğü olarak, ilçe Sağlık Müdürlüğü olarak giderek tek tek okullara, özellikle liselere hem bir aşı konusunda bilgilendirme çalışmaları hem el hijyeni konusunda bilgilendirme çalışmaları yapıyoruz. Hem de velilerin onayıyla, çünkü 18 yaşından düşük olunca mutlaka ebeveynlerin onayı şart.
Onların onayıyla aşı çalışmalarına devam ediyoruz. Ciddi anlamda teveccüh var. Kurallara uyma konusunda özellikle öğrencilerin inanılmaz hassasiyeti var ve tüm toplumun her kesiminden kurallara uyma konusunda destek bekliyoruz ve mutlaka aşı diyoruz.